Tarihi ve manevi değeri bulunan eski ürünlerin sergilendiği Antika Fuarı Oasis Bodrum'da düzenlendi. Bodrum'un yaşam ve buluşma merkezi olan Oasis Bodrum, geçmiş dönem meraklılarını bir araya getirmek amacıyla Antika Fuarı düzenledi. Ziyaretçileri tarihi yolculuğa çıkaran fuarda yüzlerce yıllık ürünler yeniden gün yüzüne çıkarılarak satışa sunuldu. Geçmiş dönemlerde kullanılan bakraçlar, sandıklar, oyalı yazmalar, küpler, gümüş objeler, yöresel halı ve kilimler, Osmanlı dönemine ve Anadolu'ya ait ürünler üç gün süren fuarda ziyaretçilerin ilgisini çekti. Fuarda stand açan Atilla Erdal, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Ben emekli İngilizce öğretmeniyim. Aynı zamanda bu işi de yaptım. Yaklaşık e, yirmi beş seneyi, yirmi beş seneyi geçtim diyebilirim. Bu işi çünkü bu iş e, pahalı bir hobi. Hem bilgisi olacak hem maddi yönden alıp almaya gücü olacak, öyle söyleyeyim. Yani e, yani ben e, tabii ki meraklı olanlar var ama işte bugün buraya ne kadarı gelir onu tam bilemiyoruz.
Peki şey oluyor mu? Ekonomi, ekonomik yönden sizi zorladığı oluyor mu? Elinizde kalan parçalar oluyor mu?
E, tabii ki canım. Yani bu ticaret neticede. Yani aldığım bir şey karlı bir şekilde hemen de satılabilir. Aylarca, yıllarca satılmayabilir. E, tabii ki ama idare ediyoruz şükür. Yani.
Bodrum'da işletmecilik yapan Recep Açıkel ise şöyle konuştu.
Niğdeliyiz ama burada yaşıyoruz. kırk senedir biz buradayız. Baba mesleğimizi yaparız biz. Oasis'te bir etkinlik düzenle dediler. Ben de bunu programladım, yaptım ve düzenledim. Arkadaşları buraya davet ettik.
Neler satıyorsunuz siz?
Al, ha, ben halı satıyorum, bakır satıyorum, kilim satıyorum.
Ben yok ben sorayım.
Yani bu, e, Bodrum'da biz kırk beş elli senedir buradayız. Biz altı kardeşiz. Altımızda dükkan sahibidir. Yani bu işlerle uğraşıyoruz.
Peki nereden buluyorsunuz bunları?
E, genelde evlerden getiriyorlar. Biz evlerden gelenlerden alıyoruz. Ba- pazarlara falan çıkmayız yani. Evden gelen müşterilerden alırız devamlı şekilde. Başka bir yerden almayız yani.
Peki rağbet var mı?
Rağbet var. Ara sıra da biz geziyoruz tabii. Biz işte halıcı olduğumuz için Şereki'ye gidiyoruz. E, Kayseri'ye gidiyoruz. Eski halılara topluyoruz, getiriyoruz. Dükkanımızda satıyoruz, pazarlıyoruz yani.
Peki bakırlara ilgi nasıl eski bu tabaklara?
Bakırlara ilgi var tabii. Çok, e, bu bir kültür işidir. Yani kültür olan bu işi her zaman benimsiyor ve alıyor, satılıyor yani. Ama bu şimdi yeni gençler şimdi biraz tabii bu işe sıcak bakmıyor ama eskiden kendi kültürü olan insanların hepsi alışveriş yapıyor. Yani iyi bir durum oluyor yani.
Peki fiyatları pahalı mı bunların?
Yok, normal ya, normal. Hiçbir zaman pahalı ürün yok yani hiçbir yerde. Şu anda sorduğum zaman baştan aşağıya hepsinin fiyatı normaldir yani. Öyle bir pahalılık falan yok, söz konusu değil. Şimdi buradaki yapılan etkinlik de pahalı bir şey zaten söz konusu değil.